Merhaba arkadaşlar. IKEA PAX model gardırop e, kulp montajı videomuza hoş geldiniz. Öncelikle size kullanacağımız malzemeleri tanıtmak istiyorum. Bir adet kağıt bant. Bu delik deleceğimiz bölgede deliği kapağın orta noktasından merkez almak için gönye ve cetvel vasıtasıyla doğru yeri tespit etmek için noktalama işareti yapacağım. Dolayısıyla bant dolabın yüzeyinin çizilmesini engelleyecek. Delme, delme esnasında da yine dolabın en az zararla e, delik delmemize yardımcı olacak. Kağıdı kullanma maksadımız odur. İkinci olarak yine deliği doğru noktadan delebilmemiz için kullanacağımız, yani gönye diyebileceğim plastik ölçme aleti. Klasik cetvel, işaretleme için kalem, delme için matkabımız, Ikea'nın Borghamn model kulpu. Bir adet uygulamıştık. Şu an gördüğünüz üzere. Şimdi ikincisini birlikte yapalım. Sizler de görün. Bantı yapıştırdıktan sonra kapağın orta noktasını, yani deliği doğru yerden delebilmemiz için bu bölüm kapağın orta bölüm oluyor. Kağıt bant burada. Ölçtüğümüz zaman on sekiz nokta iki santimetre bir ölçü var. Bunun da yarısı dokuz nokta bir santim. dokuz nokta bir santime ölçtüm ve burayı işaretledim. Yani bu nokta kapağımızın tam da orta merkezi, ağırlık merkezi. Oradan kerteriz alaraktan gönyemizle deliği hangi noktalardan deleceğimizi bize hatasız yardımcı olacak. Biraz daha yakından göstereyim. Burada bir çentik var. Çentiğin direkt karşısında noktalar var. Delik. Buraya koymuş olduğum işareti o çentiğin doğrusuna denk getirerek buraya şu an koyduğum. Biraz daha görüntüyü yaklaştırabilirsek.
Tam gönyemizin deliği ile koymuş olduğum işaret örtüştü. Kulbumuz on yedi santimlik bir kulp. Gördüğünüz üzere kapağımızın bu bölümünün en kalınlık, kalınlık ölçüsü dokuz santimetre. Yani bunun orta noktası dört buçuk santimetre olmuş oluyor. dört buçuk santimetreyi ölçeceğim şimdi. Ölçtüğümüzde yani sağdan üçüncü delik, yani karşımıza aldığımızda plastiği sağdan üçüncü delikten işaret koyacağız. Kulpumuzu deliğini doğru yerden açmak için. Baktığımızda kulpumuzun üst tarafının denk geldiği yer burası. Hemen bir işaret buraya. Alt noktası da yine burada. Sağdan üçüncü delik. Bir nokta da buraya koydum. Şimdi gönyemi çıkardım. Delik açacağım noktalar belli olmuş oldu. Demek için hazır. Yedilik uç takılı şu an bunda. Ahşap ucu. Yedilik ahşap ucu var. Bilmeyenler olabilir. Ucunda toplu iğne ucu gibi biraz sivri. Bunu matkabımı çalışmaya başlamadan önce koyduğum noktanın üzerine matkabı yerleştirdim. Matkabım hızlı devirde, ikinci viteste delmeye ayarlı. Buradaki bandın maksadı da yani malzeme biraz narin malzeme olduğu için yani zarar vermeme adına arka tarafa çıkarken belki patlatabilir. Ee, yani o patlatabilirliği engellemek için bu delme ilerlediğinde buraya yaklaştıkça ben de makinenin hızını yavaşlatıyorum. O maksatla bunu maksatla buraya yapıştırdım. Şimdi, şimdi delmeye başlıyoruz. Matkabın sesi sizi rahatsız etmemesi adına burada kesiyoruz vidayı, videoyu. Delme işleminden sonra görüşmek üzere. Delme çalışmamız şu anda devam ediyor. Henüz deleceğimiz mesafenin yarısına kadar ilerledik. Kapağın arka kısmını da size göstermek istedim.
Gördüğünüz gibi aynı kağıt bantı kapağın iç tarafına da yapıştırdım. Amacımız dolabın yüzeyini korumak.